Herkese merhaba. Çok yoğun bir gündemle karşınızdayım. Çok ciddi bir konuyla gerçekten dikkate alınması gereken ve gerekiyorsa ortak bir şekilde hareket etmemiz gereken bir noktayla karşınızdayım. Nedir bu? Tarife fiyatları. Son zamanlarda birçoğunuz bunun farkındadır. otuz liralık olan şey yüz liraya çıkmıyor. yüz otuz liralık olan şey beş yüz liraya çıkıyor. Hani aradaki fark yüzde beş yüz. Bu onlara göre farklı bir anlama geliyor. Biz zaten ne olursa olsun oradan onu öde, oradan bunu öde. Neyse, çok uzatmama adına herkesin dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü ya dolandırılıyoruz, ya unutuluyoruz, ya soyuluyoruz. Ama emin olduğum tek bir şey var. Kesinlikle sesimizi çıkartamıyoruz. Şimdi size birkaç tane görsel göstereceğim. Bu görselleri X'ten aldım. Burada konuya odaklamanız lazım. Yani kim paylaşmış, kim paylaşmamış çok önemli değil. Konu çok önemli. Turkcell Ukraynalılara yönelik sınırsız internet paketini yüz elli liradan sunuyor. Türklere ise bir gigabayt kotalı internet paketi üç yüz lira. Şimdi enflasyon düşmesi demek fiyatların düşeceği anlamına gelmez. Enflasyonun düşmesi demek fiyatların hızının yavaş bir şekilde artması anlamına gelir. Tamam, enflasyon düşüş eğiliminde ama tarife fiyatları niye artıyor? Şimdi bir kullanıcı Allah aşkına bu soyguna dur diyecek bir yetkili yok mu? Geçen sene yüz altmış yedi T L olan faturam benzer tarifeyle Vodafone'un teklifi dört yüz yetmiş T L oluyor. Enflasyon bayağı bir düşüş eğiliminde değil mi diye de teşekkür etmiş. Kanıtı da ortada. Şimdi şunu merak ediyorum. Biz neyin parasını ödüyoruz? Ya da cezasını? Bilemiyorum. Buna cevabı olan var mı? İnternet hızının yavaşlığı konusunda zaten hani hızlı geçtim. Bize verilen internet daha çabuk bitiyor. Önceden kullandığım internetle şimdi kullandığım internet aynı ama nedense en ufak video izlemede, şunu da izlemede çabucak bitiyor. Türk Telekom yüz seksen T L olan paketi herhangi bir kampanya teklifi sunmadan habersiz bir şekilde yedi yüz elli T L yenilediği ortaya çıktı. Aynısını TürkNet'te geçen hafta bana yaptı. Hatta bunu bütün kullanıcılara yaptı. Önce bu söylediğim daha önceye dayanıyor ama iki yüz yetmiş beş liradan dört yüz otuzlara çıkardı. Oradan da beş yüz yetmişlere falan çıktı. Şu an görüntü önünüzde. Dediğim gibi. Türk Telekom'un kullanıcıya haber vermeden zam yapması konusunda oldukça fazla şikayet alıyoruz. Bu denetle nokta com'un paylaştığı bir görsel. Bir takipçimiz de faturalı hattının habersiz şekilde zamlandığını açıkladı. Türk Telekom bir yıl taahhütlü olan faturalı tarifeme nasıl zam yapabilir? Burada görüyorsunuz. yüz yirmi sekiz lira otuz altı kuruştan fiyat iki yüz doksan sekiz lira on altı kuruşa çıktı. Vodafone Ukrayna'daki tarifeleri altmış gigabayt sınırsız YouTube, Netflix, WhatsApp, Instagram vesaire paketi artı beş yüz dakika iki yüz yetmiş üç lira. Sınırsız internet artı altı yüz dakika üç yüz otuz bir lira. Sınırsız internet diyor. Biz sadece bir gigabaytı üç yüz liradan alabiliyoruz maalesef ki.
Türkiye'de G S M operatörü kullanan vatandaşlar aldıkları hizmetin yurt dışına oranla yüksek fiyatlı ve daha düşük kapsamlı olmasına tepki gösteriyor. Tepki gösteriyor muyuz? Hayır. Fransa yüz otuz gigabayt sınırsız arama, S M S, M M S on iki euro. T L karşılığı dört yüz elli lira. Türkiye otuz gigabayt artı yirmi gigabayt sosyal medya, bu Turkcell artı iki bin dakika altı yüz elli lira. Bunların bir gigabaytı onlara maliyeti ne kadar? Bunu araştırmak gerekiyor. Bir dakika konuşmanın maliyeti ne kadar? Bunun araştırılması gerekiyor. Çünkü bu fiyatlar arasında inanılmaz uçurum var. Tekrar Fransa'da bir G S M operatörü elli gigabayt internet, sınırsız konuşma ve S M S paketini T L bazından alalım iki yüz on T L'ye sunuyor. Türkiye'de Turkcell yirmi beş gigabayt bin dakika ve beş yüz S M S paketi beş yüz seksen T L. Üstüne üstlük daha da yavaş. Bu konu hakkında düşüncelerinizi ben de merak ediyorum. Özbekistan'a gidelim. Toplamda dört yüz gigabayt, dört yüz gigabayt internet, sınırsız sosyal medya, sınırsız konuşma, ne varsa doldurmuşlar pakete. Paket ücreti iki yüz yetmiş lira. Yani şimdi soygun mu var, başka bir şey mi var bilmiyorum ama bu ülkenin en büyük problemi zaten denetimsizlik. Ama nasıl olsa unutulur diye neler yapıldı güzel ülkemde, neler hasır altı edildi, neler sineye çekildi, neler. Bir de üstüne vergide sınıf farkı. Bu konuya girmek istemiyorum çünkü Silivri soğuktur derler. Allah yardımcımız olsun. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yorum yaparsanız sevinirim.